Herkese merhaba. Bugün kalacak hiçbir yer bulamadık. O yüzden internet kafede kalacağız. Bütçemize daha çok uygun olacak diye düşündük. Şöyle şu an Booking'de en uygunu 40 bin yen. Yaklaşık 9000 TL yapıyor iki kişi için. Şimdi iki tane yer bulduk. Oraya bakmaya gidiyoruz. Bir 350 metre mesafe gibi bir şey var. Bu arada Ueno semtindeyiz. Burada iki tane müze gezdik. Biri Bilim ve Doğa Müzesi'ydi. Diğeri de onların Ulusal Müzesi. O şekilde. Merhaba. Biraz uzun sürdü aramamız. Ya bulamadık, nereye gittiysek dolu çıktı. Burası benim. Şu yandaki oda ablamın. Bir sürü manga var çevrede. Üç kapaklı bir dolap. Burada televizyon flaşı taktığınız zaman bilgisayar oluyor. Bilgisayar olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak bunu kullanmak için üyelik oluşturmanız gerekiyor. Şöyle yer matla kaplı. Şöyle yine deri bir yastık var. Battaniye alabiliyorsunuz. Şöyle. Bence bayağı genişçe bir oda yani. 1.56. <laughs> Daha uzun olanlar da çaprazlama yatar. Bence gayet güzel. Beğendim. Burada işte yemek sipariş edebileceğiniz bir şey var. Karaoke anladığım kadarıyla. Havalandırmak da bilgilendirme. Girişte ücret ödemedik. Çıkışta kaç saat kaldıysanız fiyatlar böyle. Duş için ekstra para ödemeniz gerekiyor. Burası tuvaleti. Çiçek gibi kokuyor zaten. Her yerdeki gibi. Duşlu tuvaletlerden. Genel olarak çoğu yerde var aslında. <laughs> Buradan gelince böyle düğün salonuna giriyormuş gibi olmuyor musunuz? Biz birkaç tane yer denedik. Hatta bayağı yer denedik. Yarın bayram, hafta sonu herkes internet kafelere gelmiş. O yüzden her yer doluydu ve yağmur da yağıyordu. Tüm gün boyunca yağmur yağdı. Çok da ıslanmıştık. Burayı bulmak çok zor oldu. Hani boş bir yer bulmak çok zor oldu. Ama şu an güzel. <laughs> Mutluyum. Şimdi gideceğiz. Bu arada geceliği bir gün tutmak isterseniz 3000 yen gibi bir şey oluyor herhalde. Neyse, bunu ayrıntılı daha sonra söyleyeceğim. Şöyle. Sizi çektiklerini de gösteriyorlar.
Çok tatlılar. Havalandırmayı kapattım. 2 tane battaniye aldım. Battaniye kısa ve ince. Kesinlikle tek kişilik. Böyle.